Evet, sevgili hocalarımız Bambino'nun güzelce ameliyatını yapmışlar. Şimdi şöyle, Bambino 12 yaşında bir çocuğumuz. Erhan Hoca'nın da çok eski hastası, yani yavruluğun 2 aylık halini bildiği bir hastası. Geçmişinde kötü hikayeler geçirip Erhan Hoca'nın kurtardığı bir çocuk. Bizim de artık emektarımız. Bambino bir evin güzel emektar bir çocuğu, babasını çok seviyor. Sırtında bir takım oluşumlar görmüştük. Bakın bu oluşumlar sizler tarafından zaten fark edilir ve hekim arkadaşlarımız aslında başvurursunuz. Bizler bazen takip öneririz, bazen hemen cerrahi öneririz, bazen de örneklemelere göre hareket etmeyi öneririz. Özellikle bu yaşlarda köpeğiniz varsa sırtında, vücudunda, derisinde ya da herhangi bir yerinde şişler, kalınlaşmalar görüyorsanız artık yaş itibariyle tümör riski yüksek köpekler olduklarını unutmayarak, canlar olduklarını unutmayarak hemen hekiminize başvurmanız lazım. Biz burada takip önermeyiz. Artık bu yaşa geldiysek hemen içlerinden ince iğne aspirasyon biyopsiyle örnekler alırız. Sitolojik hücresel anlamda inceleriz. Biz incelediğimizde Bambino'da tümöral bir şeyler gördük ve dedik ki marjinal bir cerrahi istiyoruz hocam sizden, yani bunu yapalım. Fakat Bambino çok yaşlı. Bu büyük kitleleri nasıl alacağız? Hocam dedi ki alırız. Lokal anestezi prosedürlerini güzelce uyguladık. Bambino da iyi kalpli, sevecen bir çocuk. Kötülük hiç bilmeyen bir tatlı. Bizim de bebekliğinden beri tanıdığı için bizi üzmedi. Güzelce onu güzel geniş de marjinli etrafından büyük bir hattan temizlediler, aldılar. Bakın burada yanımızda sapasağlam lokal anestezi aldı, acı hissetmiyor, ağrı kesiciler de yaptık. Ne oldu? Kütlesinden kurtuldu. Şimdi tam bir klasifikasyon, tam bir isimlendirme açısından patolojik olarak da incelenecek kitleler. Ne olduğunu bileceğiz. Bundan sonra neler yapabiliriz konuşacağız. Kimse yaşlı diye kimseden vazgeçmiyoruz. Bambino'dan da geçmedik. Her duruma, her hastaya, her yaşa göre tedavi tanı protokollerimiz var. Standartlar yok onun için. Ama altını çizelim. Yaşlı bir köpeğiniz varsa vücudunun herhangi bir yerinde şişmeler, kabartılar, açık yaralar, kanamalar görüyorsanız hemen meslektaşlarımıza başvuruyorsunuz. Onlar zaten sizi en güzel şekilde yönlendirecektir. Bebekliğinden beri baktığımız dünyalar güzeli Bambino ile bu hafta finali yapalım. Hep güzel günler, hep güzel yaşlarını görmek istiyoruz. Hepsi bir ömür yaşasınlar istiyoruz. Umarım sizlerin çocukları da bir ömür yaşarlar. Bizler de bunlara minicik katkımız oluyorsa, sizlere minicik böyle aklınızda bir küçük ışık oluşturabilecek fikirler verebiliyorsak da çok mutlu oluyoruz. Güzel günler, mutlu günler yaşayın evlatlarınızla diyoruz. Hoşça kalın efendim.